Merhabalar, evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle günlük fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım falımızda, bugünkü günlük falımızda neler çıkmış. Arkadaşlar bakın böyle Türkiye haritası gibi sanki bir şey çıkmış. Böyle var ya sanki içinizde kalmış. Böyle ülkemizin her yerini gezmek istemişsiniz. Tamam bazı yerlere gitmişsin ama bazı yerlere gidememişsin. Çok istediğin bazı yerler varmış. Bunlar senin içinde kalmış İnşallah ama şöyle söylüyorsun galiba. Öyle bir fırsat olsa da keşke her yere gitsem görsem gibi şeyler düşünüyorsun. İnşallah bunlar da gerçek olur. Şurada aydınlık, temiz, güzel kapıların açılmış. Evet, niyetlerinizi, dileklerinizi tuttuysanız arkadaşlar İnşallah fincanımız zor açıldı. Dilekleriniz gerçek olur. Hepimizin ne dileği varsa Rabbim inşallah gerçek etsin. Tabii bizim için en güzel, en hayırlı olacak şekilde arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Evet, bir şeyden dolayı böyle yüreğimiz kabarmış. Sıkıntılarımız var. Yani böyle bir şeye öfkelenmişsiniz ya. Karşınızdaki insan böyle abuk subuk konuşan, saçma sapan yorumlar yapan, yani böyle sen bir şey anlattığın zaman seni önemsemeyen, böyle kendi kendine seni aşağıya çekmek isteyen bir insan. Belki eşin, belki partnerin, hani birlikte olduğun insan, bilmiyorum. Ama böyle bundan dolayı bir öfke patlaması yaşamışsın. Zaten ağzına gelen her lafı da saymışsın. Onun da bak o kadar sinirlenmişsin, bir sürü bir laflar saymışsın ya. Onun da biraz kafası dank etmiş. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Bu hani yüreğin kabarmış ya, onun yanında böyle şöyle yanaklarını şişirmiş kocaman bir yılan var. Sanki böyle bir kobra yılanı gibi. Arkadaşım düşmanın yakınında. Düşmanın yakınında. Bak belki de var ya böyle evli olan arkadaşım, eşinle problemler yaşıyorsun ya. Eşin çok dolduruşa geliyor. Sen ne söylersen söyle hep sen yalancısın, karşı taraf. Evet kendi ailesi olabilir ama sen de onun ailesisin. İşte bunlar bunu anlamıyorlar yani. Sen de onun ailesisin ama karşı taraftaki insana bunu anlatamıyorsun. Hala da işte evet elbette ki annesine babasına da sahip çıkacak. Annesine de kardeşlerine de sahip çıkacak ama her şeyin yeri ayrı. İşte eşini bir tarafa, annesini bir tarafa koymayı becerememiş bir insan ve bunlardan dolayı da sen çok kırılmış, çok yıpranmışsın. Kadın oradan bir şey söylüyor, bu burada geliyor sana saldırıyor. Ne bileyim bunlar hiç mi geçmeyecek diyorsun. Bu nedir arkadaş böyle diyorsun. Ama bilmiyorum yani biraz sıkıntılarım var evet maalesef. Bak şurada hemen ufak tefek kalabalık ortamlara gireceksin. Bak gene böyle hemen böyle yakın zamanda ufak bir tartışma yaşanmış galiba. Gene bunlarla ilgili bazı olaylar artık böyle sen artık böyle sınırlara kadar gelmişsin yani.
Evet, çok öfkeleniyorsun, çok sinirleniyorsun. Karşındaki zaten anlayışsız. Evet, kısa bir yol görünmüş. Bir yola gitmek ister gibi çıkmışsın. Sanki böyle uzun yollara gitmek sana iyi geliyor. Böyle uzun yola giderken işte düşünüyorsun, böyle kafan dağılıyor falan, sana iyi geliyor. Uzun yolun şimdilik yok gibi görünmüş ama diyorsun ki keşke bir yere gitsem de bir gezsem falan, kafamı dağıtsam. İnşallah böyle bir imkanlar da bulursun. Hanenin etrafında çok laflar, sözler var. Bak, bir T harfli biriyle bir masa başında uzun uzun konuşur gibi çıkmışsınız. Uzun uzun konuşmalar yapacaksınız. Yani böyle birbirinize kendinizi anlattığınız bir zaman. Yani işte aranızda bir takım sıkıntılar, problemler varmış ya. <clears throat> Bu problemleri netleştirmeye çalışacağınız bir zaman gibi görünmüş. Ufak tefek telefon görüşmeleri var. Bak, bu T harfli kişiyle bir görüşme yapacaksın ama İnşallah istediğin gibi geçer görüşmen. Üstünüz temiz, aydınlık çıkmış. Bakın böyle Ceren gibi bir isim, C ve R harfleri olan bir isim. Ceren olabilir, aklıma ilk o geldi. Böyle bir isim, böyle bir isimde olan birinden bir laflar duyabilirsiniz. Evet, şöyle bakalım. Evet, uzun yolun var. Bak adımını atmışsın. Bak görüyor musun ayak şeklini? Bir adımını atacaksın, bir yola gideceksin. Birilerine ön ayak olacaksın. Yani birilerine önderlik yapıp hep birlikte bir yola gideceksiniz. Ve bu yol size çok iyi gelecek arkadaşlar. Ya bu laflardan, sözlerden de ne yapacağınız ben bilemedim ya. Çok laflar, sözler çıkmış. Aydınlık aydınlık kapılar açılmış. Sen bu lafları, sözleri fazla da umursamıyorsun herhalde ama zaten böyle sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Bir de ben bunlarla falan uğraşamam diyorsun. Bak burada yakında güzel bir yükselme yaşayacaksın. G harfli, adında G harfi olan ya da baş harfi G olan arkadaşım, güzel bir yükselmen var. Artık hangi konuyla ilgili ne düşünüyorsan, eğer çalışıyorsan iş ortamında, eğer çalışmıyorsan, ev hanımıysan ev ortamında, yani böyle eşinizle aranızda olan şeylerde bir yükselme yaşayacaksın. Bir yukarıya doğru çıkışın var senin. Güzel, temiz bir haber. Bak burada var ya, çok güzel bir kuş çıkmış. Çok güzel, mutluluk dolu güzel bir haber geliyor. Burada bir ev olayıyla ilgili bazı gelişmeler var. Belki bir ev alma ya da bir ev değiştirme gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili gelişmeler var. Bak şurada var ya, öyle bir güzel şey çıkmış ki böyle güzel bir hediye gelecek sana. Ama böyle sanki bu hediye yurt dışı gibi çok uzak bir yerden gelecek. Ama böyle nasıl bir şey biliyor musun? Bir çaydanlık gibi ya da sürahi gibi bir şey ama çok güzel, çok muhteşem güzel çıkmış. Böyle sen de çok beğeneceksin bunu. Güzel bir hediye senin için. Yani düşünülmek değil mi? Düşünülmek kimin hoşuna gitmez ki?
Evet, şurada hemen böyle biraz kalabalık kalabalık böyle hanenize gelmiş birileri var. Bak iki bayan gelmiş hanenize, tamam mı? Böyle onlarla bir konuşmalar yapıyorsunuz. Ama bu konuştuğunuz, bak bu hediyeyi de getirenler belki bunlar olabilir. Böyle güzel güzel konuşmalar yapıyorsunuz ama bak böyle dedikodu tarzında bazı konuşmalar da olabilir. Ha bunlar öyle şey değiller yani, aman buradan aldığımı götüreyim, buraya dağıtayım, buraya söyleyeyim. Biri kumral, biri sarışın gibi çıkmış arkadaşlar bu bayanların. Ama temiz, iyi temiz birileri yani. İki kısmetle ilgili sizinle konuşuyorlar. Böyle kısmetler çok güzel çıkmış. Bak burada bir ördek çıkmış. İnşallah hayallerin gerçek olacak gibi görünmüş. Evet, böyle hanenize girip çıkan, laf taşıyan biri var. Bunun da kim olduğunu aslında çok da iyi biliyorsunuz. Çünkü şöyle bir durum çıkmış. Siz zaten başkalarına söylemek istediklerinizi buna söylüyorsunuz. Bu zaten hemen götürüp herkese dağıtıyor. Evet. Şurada aydınlık, temiz, tertemiz bir kapı açılmış önünüzde. Bak siz var ya, belki hanenizden biri yurt dışına gitmek isteyebilir. Onun yolu açık çıkmış aslında. Sadece ufak tefek bir iki pürüzü kalmış ama böyle yurt dışı yolu onun için açık. Herhalde gidecek gibi görünmüş arkadaşlar. Biraz da bunun için siz üzülür gibi çıkmışsınız. Belki de gitmesini istemiyorsunuzdur. Yakında bir hastane ziyaretleriniz olabilir böyle. Bayağı bir gidip geleceksiniz. Bayağı yollarınız çıkmış gibi görünüyor. Yani bir sorununuz var. Hani ben bilmiyorum ki, belki böyle vücudunda alerji gibi bir şeyler mi çıktı, bir şeyler mi oldu bilmiyorum. Böyle benek benek bir şeyler çıkmış. Belki alerjik bir durum gibi bir şey olabilir. Bununla ilgili bazı sıkıntılarınız var, hastane olaylarınız var. Gidip gidip geliyorsunuz ama bir sonuca bağlanmıyor. Bu da sizi biraz üzüyor gibi çıkmış. Evet, biraz da tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Evet, bak dağlar, tepeler gibi sorunları inşallah yakın zamanda bu dağlar, tepeler gibi sorunların üstesinden geleceksin. Bugünlerde kendini çok gergin hissediyorsun. Yani böyle var ya, birisi bir şey söylese de ona çatsam gibi sanki bekler gibi çıkmışsın. O kadar gerginsin ki yani böyle birilerinin üstüne atlamak istiyorsun sanki. Ama yine de sakin olmaya çalış. Yine de sakinliği elden bırakma arkadaşım. Evet, böyle yaşadığın şeylerin, yani böyle yaşadığın sıkıntıların öfke patlamalarını sanki böyle hani dolunay gibi dolmuşsun, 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 birdenbire patlayacaksın gibi görünmüş. Bir patlasam rahatlayacağım diye düşünüyorsun. Bak burada birisiyle alt alta üst üste kavga eder gibi çıkmış birisi bak. Görüyor musun bak burada? Amana dikkat. Sakın böyle şey gerginliklere gelme arkadaşım. Böyle iki bayan vallahi saç başa kavga eder gibi çıkmış. Aman ha dikkat.
Evet. Hanenin içine doğru gelen 2-3 kişi çıkmış. Böyle sıkıntılı zamanlarını inşallah atlatacaksın böyle ama çok gerilmişsin, çok dolmuşsun. Dışarıdan bak bu kadını görüyor musun böyle? Dışarıdan eğilmiş senin hanenin üstüne doğru. Allah'ım böyle var ya şu ağzından çıkan laflara bakar mısınız? Dolu dolu. He böyle var ya senin damarına basan birisi. Yani sen mesela geliyor senin hanene böyle senin sevmediğin insanlarla ilgili sürekli seninle konuşuyor. Yani böyle senin sevmediğin insanları sana övüyor. Sanki mahsustan yapar gibi damarına basar gibi bir durum çıkmış arkadaşım. Artık böyle sen buna kızıyorsun da söylüyorsun da ama sanki anlamıyor gibi çıkmış. Bir yolun var böyle yaz dönemine doğru bir yola gidecek gibi görünmüşsün. Şurada bak birisi eline kocaman bir böyle tepsi gibi bir şey. Sanki böyle büyük bir tepsi gibi birisi size bir şey yapıp getirecek belki de böyle bir şey çıkmış olabilir. Şurada bir kalabalıklar var. Kalabalık bir ortamlara gireceksiniz. Bak şehir dışı gibi bir yere davet edileceksin bir kalabalığın içine. O kalabalıkta biriyle tanışıyorsun. Bak o gittiğin belki nişan ya da düğün gibi bir kalabalığa girecek olabilirsin. Bak o kalabalıkta biriyle tanışacaksın ve o tanıştığın kişinin galiba senin bir oğlun, onun da bir kızı var ya da işte bunun tam tersi. Siz burada iyi arkadaş olacaksınız ve böyle var ya birbirinize hani ne denir ona? Dünür mü denir? Dünürcülük. Belki dünürcülük gibi bir şeyler olabilir burada ve üstü de açık temiz çıkmış bak. Çok da iyi insanlar gibi görünmüşler. Böyle bir durum olabilir. Kalabalığın içinde bir tane de yılanım var. Böyle sinsi sinsi seni izliyor. Böyle var ya ona bir laf söylesen de seni soksa diye bekliyor. Bak ağzı açık çıkmış burada. Sen de zaten sevmiyorsun. Bak o girdiğin kalabalığın içinde sevmediğin insanlar da var. Her zaman yapmadığın bir şekilde bunlara tepkini göstereceksin ve böyle önlerinden geçip gidiyorsun ve o insanların yüzüne bile bakmıyorsun yani. Sonradan arkandan söylenen lafları duyacaksın. İşte biz oradaydık, şuradan geldik, buradan geldik de bize bir selam bile vermedi falan gibi bazı durumlarda var. Güçleneceğin bir dönemlere giriyorsun. Hem maddi hem manevi açılardan güçleneceksin arkadaşım. Böyle bak kemiklerinde ağrıların falan varmış. Bunların yavaş yavaş geçtiğini göreceksin. İnşallah şifalanıp iyileşeceksin yakın zamanda. Çok kalabalıklar var. Çok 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 kalabalıklara gireceksin. Böyle artık var ya bu kalabalık ortamlardan böyle yılacaksın yani. Hani böyle sakinliğe alışmışsın. Evde kendi başına sakin sakin oturuyorsun falan ya. Bu kalabalıklar seni böyle bunaltıp yoracak yani.
Vallahi çok kalabalıklarda gördüm seni. Arkadaşım, başka da bir şey göremiyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şu soğuk günlerde sokak hayvanlarına da mama vermeyi, su vermeyi unutmayalım canlarım benim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.